E, merhaba, öncelikle hoş geldiniz tekrardan. Enver Sönmez ben. E, Sönmez Kardeşler İnşaat Tarım Ürünleri Ticaret Sanayi Limited Şirketi'nin ortaklarındanım. Beş biraderiz. E, bu işi yapıyoruz tarım alanında, tarım sektöründe. E, ana faaliyet konumuzdan bahsedecek olursak aslında biz Antalya'da komisyoncuyuz. E, toptancı halde dükkanımız var bizim. E, çiftçinin, üreticinin ürettiği ürünü pazarlamak ana faaliyet konumuz aslında bu. E, ancak e, kendimiz de bir şeyler üretmek istedik. E, böyle daha anlamlı olacağını düşündük. Şu anda e, Sönmez Kardeşler e, firmasının serası içerisindeyiz. E, seramızda domates üretiyoruz biz. E, çeşitliliği bol olan bir seramız şu an buradaki seramız. E, on sekiz çeşit domatesimiz var. E, kokteyl çeşitlerimiz var. Renkli, kok-, renkli kokteyl çeşitleri. Tane domatesimiz var. Pembe domatesimiz var. Salkım domateslerimiz var. Bu şekilde aynı şekilde e, burada paketleme tesisimiz de var. E, kendi ürünlerimizi de paketliyoruz. E, ya da işte alıcıya hazırlayıp sunuyoruz.
Merhaba, ben Mehmet Sani Sönmez. Sönmez Kardeşler Komisyon evi sahibiyiz. Aynı anda e, Elmalı'da üretim tesisimiz var. otuz dönüm kapalı, yirmi beş dönüm de açık alan olmak üzere altmış beş dönüm, elli beş dönüm pardon. on sekiz, on sekiz çeşit ürünlerimiz var. E, otellere, yüzde sekseni otellere hitap ediyor. Tabii yurt dışı ayağı da var. Bu sene ihracat biraz zayıf olduğu için e, daha tam ihracata başlayamadık. Sadece iç piyasaya hitap ediyor. E, ondan dolayı da fiyatlar da düşük kalıyor. Domates çeşitlerimiz, salkım çeşitimiz var. Sarı, e, oval dediklerimiz sarı, e, domateslerimiz var. Bunlar hep otellere hitap ediyor. Zebra var. Siyah çikolata domatesi dediğimiz. Pembe var. Bif var. Büyük domates. Salkım domates, e, çeşitleri var ufak gruplarından. Bunun yanında e,
Köy domatesi diye bildiğimiz yıldız da deniyor.
tabii köy domatesi, yani on sekiz çeşit domates var. Tek tek saymakla biraz insan, e, aklına gelmiyor ama on sekiz çeşit domates var şu an bu serada.
E, açık alanda kavun var, biber çeşitlerimiz var, patlıcan var. Bunun yanında işte e, tarla salatalığı var. Çeşit bayağı bir yani üretmeye çalışıyoruz. Biz Antalya haline yapıyoruz. Mesela kendi komisyon evimiz var. Orada da otelcilere, manavcılara, pazarcılara, marketler, en önemlisi de ihracatçılara tedarik ediyoruz. İhracatçılar bizden alıp e, kendi depolarında paketleyip yurt dışına gönderiyor.
Paketleyip.
Biz onlara tedarik ediyoruz. Kokteyl ufak gruplarında e, yedi sekiz ton civarında oluyor dönümü. Büyük domateslerde on iki on beş arası. E, salatalık silordan da bahsedecek olursak e, dönüm başı o da on beşi buluyor. Domates fiyatları şu anda beş lira altı lira civarında gidiyor. Bu da şu anda maliyeti. Bir üretici şu anda beş liradan aşağı domatesi mal etmiyor. Bunun işte üzerine satacak da para kazanacak. Ayakta kalacak. Öbür türlü ayakta kalma şansı yok. Üreticinin bu sene gerçekten de hali perişan. Yani maliyetler çok yüksek. Girdiler çok yüksek. Mazotmuş, gübreymiş, işçilikmiş, elektrikmiş. Hepsi bir arada.
Yani masraflarınızı
Masraflar karşılamıyor. Hani biz yine komisyonculuk yapıyoruz. Bir nevi belki kendimizi kurtarırız ama diğer çiftçi arkadaşlarımız e, daha da kötü durumdalar yani. Yani üretim sekteye uğrayabilir. Sıkıntıya girebilir önümüzdeki yıllarda. Bu maliyetlere, bu girdilere bir çare bulunmazsa eğer. Sabahın saat altısında e, işçiler kalkıyor bizlerle beraber. İşte işçilikmiş, toplamaymış, sulamaymış, gübrelemaymış, ilaçlamaymış. Akşam saat sekize kadar sürüyor bu. Yani günün on iki saati neredeyse seranın içine geçiyor. Üretimin içine geçiyoruz. Ee, biraz maliyetlerden şikayetçi olduğumuz için yetkililerden maliyetlere biraz çözüm bulsunlar. Bir kolaylık sağlasınlar insanlara. Yani mazot fiyatları biraz çiftçiye biraz daha hani K D V'siz verilsin. Gübrede de aynı şekilde, fidede de aynı şekilde. Çiftçi kazanmazsa yani inanın hiç kimse kazanmaz. Çünkü çiftçi üretmek zorunda. Üretmese bu sefer ithal etmek zorunda kalacağız. İthal ettiğimiz ürünlerde de bu sefer buradaki fiyatlar değil de üç katını fazla alacağız. Bu da halkı ciddi durumda, ciddi anlamda sıkıntıya sokar. Kesinlikle yani bu, biz bu işi hani böyle görüyoruz. Ondan dolayı çağrımız yetkililere biraz kolaylık sağlasınlar insanlara. Çiftçiye özellikle biraz. Yani çok zor. Çok zor. Gerçekten çok zor. Maliyetlerden dolayı insanlar e, üretim yapamayacak duruma geldiler. İşte yaya üretimi örtü altı zaten e, belli bir e, miktarda yapılıyor. Bunun yanına işte tarla e, dönemine denk geliyor bu yayla üretimi de sera altı, naylon altı dedik, dediğimiz. Bunlar da belli bir dönemde çakışıyor. E, o yüzden fiyatlar da e, düşük gidiyor.
Bu dönemde ihraç ettiğimiz ürün de kısıtlı. Yani bu fiyatlara direkt yansıyor. Hem üretim fazla, tarlayla açık alanla birlikte örtü altındaki ürünler çakıştığı dediği gibi abi. İhracat da az olduğu için e, fiyat da kimseye memnun etmiyor açıkçası.